Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna devam ediyor efendim. Şu an sizlere Denizli'den sesleniyoruz. Pamukkale'yi gezdik, gördük, eğlendik. Biraz da alışveriş zamanı diyoruz. Özellikle buraya yol düşen hanımlarımızı ya da buradaki hanımlarımızı ekran başına bekliyoruz. Neden mi efendim? Sizleri ilgilendiren bu konuya tekrar parmak bastık. Nevzat Yılmaz yanımıza. Önce kendisini tanıyacağız. Daha sonra da hangi sektörde faaliyet gösteriyor? Buyurun kendisinden dinleyelim. Nevzat Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek? Her zaman.
Çok güzel. Öncelikle efendim e, Denizli'ye geldik. Biraz sizleri tanıyalım. Ne zamandan beri sektördesiniz, neler yapıyorsunuz diyeceğiz ama önce sizleri tanıyalım. Nevzat Yılmaz kimdir efendim?
Nevzat Yılmaz Denizli'de bir esnaftır.
Ne zamandan beri?
otuz sekiz yıldan beri.
Çok güzel. Yılların vermiş olduğu tecrübe var aslında burada.
Evet.
Peki gelelim e, hangi sektörde faaliyet gösteriyorsunuz? Yıllardan beri aynı sektör mü, hiç değişmedi mi?
Yıllardan beri aynı sektör. Saat, güneş gözlüğü, özellikle saat, tamircilik, e, satış, hepsi var.
Zaten internete yazdığımız zaman isminiz burada zaten e, tanıdık bir esnaflardan bir tanesisiniz. Peki gelelim e, ürünlerinize, ürün çeşitliliğinize, ürünlere müdahale etmenize ve özel günlerde insanların sizi tercih ettiğinde en çok neleri seçtiğine.
E, ürünlerimiz e, her tabakadan alabilecek, verebilecek ürünümüz var. Her kesime, her kesime uygun e, ürünümüz var. E, orta kalite, çok çok üstün değil ama tam orta kesime herkesin alabileceği bir ürünlerimiz var.
Çok güzel. Şimdi bijuteri deyince sadece kadınlara hitap ediyormuşuz gibi geliyor ama e, aslında öyle değil. Son zamanlarda erkekler de çok fazla takı kullanıyor, yüzük kullanıyor, gözlüklerimiz var zaten. Saatlerimiz zaten e, sonrasında garanti verdiğiniz ürünler. Gelelim ürün çeşitliliğinize. E, burada e, çok güzel ürünleriniz var. Erkeklerin de tercih edeceği güneş gözlük olsun, saat olsun. E, neler tercih ediyorlar sizlerde son zamanlarda?
Sektörün önde gelen ürünlerini tercih ediyorlar.
Marka ürünler oluyor.
Marka ürünler, evet. Evet.
Şu an ismini veremiyoruz ama peki pandemi öncesi ve sonrası şu an normal hayatı, tabii eski normale dönemeyeceğiz ama e, şu an yeni normale dönmeye çalışıyoruz. E, bu anlamda da e, aldığınız önlemleri ben dinlemek isterim. Gerek personelleriniz, kendiniz, gerek de müşterileriniz adına.
E, dezenfektemizi yapıyoruz. E, sosyal mesafemizi koruyoruz. Ürünleri denetlemiyoruz. Denenmiş ürünü yirmi dört saat bekletiyoruz. Ertesi gün çıkarıyoruz.
Yani bunların hepsi dezenfeksiyon işlemlerinden geçiyor.
Evet, evet geçiyor.
Peki büyüme yolunda ad- adımlar neler atıyorsunuz? Hedeflerinizde neler var?
Büyüme yolunda e, kale içinde bir dükkanım var. Burada bir mağazam var.
Allah önümüzü açarsa daha iyi olur.
Daha da şubeleşme yolunda büyüyeceğiz diyorsunuz. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine, Denizli'ye ve tüm Türkiye'ye ve gurbetçilerimize buradan neler söylemek istersiniz efendim?
Ülkemizi saran pandemiden bir an evvel kurtulmayı, tüm dünyanın bundan kurtulmasını dilerim. Başka da sağlıklı olmalarını dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için. Başarı yolundaki hedeflerinizin de devamını diliyorum.
Teşekkür ederim efendim. Ben teşekkür ederim.
Burası bir aile şirketi, aile işletmesi. E, kale içinde bir yerimiz var. E, burada ismini veremiyorum. A V M'de bir yerimiz var. E, genelde genç nüfusun daha çok e, bu tarz bijuteri, aksesuar olsun tercihi söz konusu. Bu anlamda siz daha çok müşteriyle ilgili, yakından ilgilisiniz. Bu anlamda son trendler e, neler? Biraz da sizlerden dinleyelim.
Ya e, şimdi şöyle denmek gerekirse aslında e, saat ne kadar lüks aksesuara kaçsa da gençlerimiz e, bir şekilde modayı takip ediyorlar. Ve bir şekilde de tabii ki de tabii ki de bir şekilde işte şu moda bu moda derken bir anda kayboluyoruz. Bir sürü saatin içine giriyoruz. E, ve aslında onlara göre çalışıyoruz. Onlar bize yönetiyorlar. Onlar e, şunu getirin, bunu getirin ve tamamen e, onların istediklerine e, göre bir şeyler getiriyoruz.
Yani moda neyse, beklenti, istek neyse onun dahilinde gidiyorsunuz.
Evet, evet, aynen o şekilde. Burada zaten e, gelen müşteri kapasitem e, ve onların istedikleri tamamen onların beğenebileceği ürünleri getirmeye çalışıyorum. Onlar da aynı şekilde zaten bana gösteriyorlar ve e, bunlardan getirebilirseniz daha iyi oluyorlar, e, oluyor diyorlar ve ona göre sipariş getiriyorum. Onların istediği her zaman benim için daha önemli.